Bak şimdi okus pokus bir vuruz bir okuz yaparım bak canım sıkma. Ada nerede acaba? Dur. Hay tövbe. İsmim. Online şu an değil. Offline. Oh. Öf. Bak gene karakter yapacağım ama. Yapacağım da <laughs> havalı bir şey mesela dansı falan. Dur yapayım mı? Bak şimdi yapayım bak. Dur dur dur. Bak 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 bak. Bak şimdi. Aga be eski karakterlerim nasılmış şuna baksana. Çok kötü. Bak şimdi arkadaşlar bir tane emoji yapacağım. Ve mix olacağım. Bakın şimdi.